132 yıl oldu. Allah'a çok şükür. 4 nesildir. Babamın dedesi Nuri Usta, babamın babası Nazım Usta. Babam tekrar Nuri Usta 3. nesil olarak yaptı. Biz de şimdi abim Nazım, ben Rıdvan ve kardeşim Ahmet'le beraber bu zanaatı yapmaya çalışıyoruz.
Rıdvan Bey selamlar öncelikle.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Bize şu tıpışlama diyorsunuz değil mi siz buna?
Evet, biz buna tıpışlama deriz. Elle, hatta etimiz tabi imalatta olmasaydı. Şöyle yapalım mı? Bir tane tıpışlayayım mı? Durdur istersen.
Vallahi güzel olur.
Evet.
Rıdvan Bey selamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Şu meşhur köftelerinizden bir denemeye geldik.
Sağ olun. Evet.
Şimdi öncelikle şu tıpışlama dediğiniz olayı bir gösterirseniz sevinirim.
Yaprak köftelerimizden. Evet. Tabii ki. Şimdi köftelerimizin her biri 28 ila 32 gram arasında değişir. Etin durumuna göre. Evet. Sonra da tıpışlama dediğimiz işte bu işlem yapılır. Evet. Evet. Buna da tıpışlama deriz. Evet. Özel işçilik dediğimiz, her birine emek verilen dediğimiz işte sanatın, zanaatın bir noktası da burası. Evet.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi tabii ki
Şimdi pişirmeye geçelim değil mi? Evet. Bunu yapması kadar bunu pişirmesi de çok önemlidir. Evet. Bunun her yerinde zanaat var. Şimdi bu köfteler elle böyle güzel güzel tıpışlandıktan sonra pişirmesi de bir o kadar güzel olması lazım. Bu köftenin içinde gömlek yağı, kuyruk yağı, böbrek yağı, kavram yağı hiçbiri yoktur efendim. Evet.
sizin köftenin özelliği bildiğim kadarıyla sadece et ve tuz değil mi?
Evet, bunu 132 yıl oldu. Allah'a çok şükür. 4 nesildir. Babamın dedesi Nuri Usta, babamın babası Nazım Usta. Babam tekrar Nuri Usta 3. nesil olarak yaptı. Biz de şimdi abim Nazım, ben Rıdvan ve kardeşim Ahmet'le beraber bu zanaatı yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Sivas'taki şube devam ediyor ama
Sivas'taki şubemiz tabii. Ora bizim baba ocağımız, kalemiz, memleketimiz. Etlerimiz, unumuz, suyumuz hariç unumuz, etimiz ve diğer yoğurdumuz, sütümüz, her şeyimiz oradan geliyor. Evet.
sık sık da çevriliyor değil mi?
Tabii bunun devamlı çevrilmesi önemli. Evet.
Mantar gibi kabarıyor deriz biz köfteye. Evet.
Şöyle bir inceliğini de gösterebilir misiniz?
Tabii tabii tabii.
Bir tanesini alalım. Yan çevirelim.
Evet. Yani bu elle yapıyoruz ve buna tıpışlama diyoruz derken bunun içerisinde emek olduğunu, makineyle yapanlar var. Diğer böyle kalıplarla basanlar var ama biz bunu ne kalıpla ne de başka bir şeyle. Evet. Şimdi bizim porsiyonumuzda bundan tam 5 adet var. Ortalaması 150 gram ile servis yapılır. Ama biz şimdi burada bunun tadına bakacağız ya. Ne yapacağız? Tabağımıza koyacağız. Böyle lezzetli lezzetli yiyeceğiz. Ekmeksiz, hiçbir şeysiz. Evet. Bunun bir de pişme kıvamı vardır. İçerisinde mesela hiçbir kırmızılık görülemez.
Ama çok çevirip sulu sulu bırakıyorsun.
Tabii sulu sulu. Zaten bunun sulu dediğimiz şey de şu. Etin içerisinde ekstra bir yağ yok. İlave hiçbir dışarıdan bitkisel veya başka bir yağ da yok. Ne oluyor? Kendi içindeki suyu kalıp buna apayrı bir lezzet patlaması yaşatıyor. O yüzden muhakkak sulu sulu pişirilmeli ve sık sık çevrilerek anında da sıcak sıcak tüketilmeli. Yanında ızgara domatesi ve köz biberiyle.
O da olmazsa olmaz reis.
Olmazlardandır, evet.
Üstad ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten görüntü harika. Şimdi tadına da bakacağız beraber.
Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Rıdvan Bey, peki bunun bir yeme usulü var mı?
Bak işte bunun yeme usulü çok önemli. Önce elimize ununu Sivas'tan getirdiğimiz Sivas pidesi dediğimiz pidemizi alacağız elimize. Sonra köftemizi böyle onunla buluşturacağız. Sonra domatesi böyle içine aldık. Biber acı seven olur, sevmeyen olur. Seviyorlarsa biber de çok yakışır yanına. Ama şöyle soğanı olmazsa olmaz. Terbiyeli soğan dediğimiz, bizim soğanımız bile terbiyeli, ahlaklı.
Vallahi yemedi, yanında yat oldu bu tam artık.
Evet, yanında yat.
<laughs>
Şöyle ben bunu sana ikram edeceğim. Sen de bunu yiyeceksin.
Eyvallah, teşekkürler.
Tamam.
<laughs> Rıdvan Bey, şimdi tabii Sivaslı olunca Sivas katmeri de olmadan olmaz diyorsunuz.
Afiyet olsun. Evet. Olmaz. Aynen öyle. Bu Sivas'ımızın güzel bir Kültürü, öğünü, aynı zamanda da bizim de çok sevdiğimiz bir fırın ürünü diyelim. Evet.
Siz burada kendi fırınınızda hazırlıyorsunuz.
Biz kendi odun fırınımız var. Bakın doğalgazlı bile değil.
Odun fırın.
Ununu da Sivas'tan getirdiğimiz, tereyağını da Sivas'tan getirdiğimiz katmer. Evet, Sivas katmer.
Şöyle bir bölelim mi?
Şimdi bunun o çıtırtısını, o kat katlığını bir görelim. Niye katmer?
Aynen öyle. Oy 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 oy. Zaten
Şimdi bunun yanında olmazsa olmazı ne? Güzel bir çay. Şimdi yanına da peynir geliyor. Tulum peyniriyle veya Sivas'ımızın küp peyniriyle müthiş bir lezzet oluyor. Evet. Afiyet olsun.
teşekkürler.